Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde polinomlar konusuna devam ediyoruz. Bu dersimizde arkadaşlar çok değişkenli polinom kavramlarından bahsedeceğiz. Öncelikle birkaç tane farklı polinom sorularına başlayalım. 6x eksi 8 bölü x üzeri 3 eksi x ifadesini gördüğünüz gibi farklı 3 tane rasyonel şekilde verilen ifadenin toplamı şeklinde vermiş arkadaşlar. Şimdi bizim bildiğimiz şey ne? Sol tarafta rasyonel ifade var. Sağ tarafta farklı paydaları farklı olan farklı rasyonel ifadeler var. Bizim bildiğimiz bir durum var. Nedir? Biz bu tarz ifadeler eğer sayıyla verilmiş olsaydı bunların direkt paydalarını eşitleyecektik, değil mi? Evet, burada da aynı şeyi yapalım. Payda eşitleyeceğiz arkadaşlar. Eksi 8 bölü öncelikle payda eşitlemeden şuranın arkadaşlar şuradaki terimi nasıl yazabilirim? X çarpı x kare eksi 1 x parantezine aldım. Peki x kare eksi 1'i arkadaşlar özdeşliklerden x kare eksi 1'i şu şekilde yazarsak daha net göreceksiniz. İki kare farkı ifade midir bu? Evet. X kare eksi 1 yani 1'in karesi olarak da alabilirsiniz. Bu ifadeyi nasıl yazabiliyorum? X eksi 1'e x artı 1 diye. Dikkat edin zaten şunlar da arkadaşlar bu ifadenin neyi çarpanları değil mi? Evet. Peki bu eşittir 6x eksi 8 bölü x çarpı x eksi 1 çarpı x artı 1 diye yazdım arkadaşlar. Şimdi geldik buradaki ifadelerin paydalarını acaba neyle çarpacağız? Şimdi şuradaki 3 terimli yani x çarpı x eksi 1 çarpı x artı 1'e eşitleyebilmek için bunu x çarpı neyle çarpmamız lazım? X eksi 1 ile çarpmamız lazım. Bunu neyle çarpmamız lazım? X çarpı x artı 1 ile çarpmamız lazım. Bunu neyle çarpacağız arkadaşlar? Bunu da x eksi 1 çarpı x artı 1 ile ne yapacağız? Çarpacağız bu paydayı da. Peki çarparsak hemen ne olur arkadaşlar? A çarpı direkt açık halini yazıyorum. X kare eksi x değil mi? Ya da direkt şöyle yazalım. A çarpı x çarpı x eksi 1 artı b çarpı x çarpı x artı 1 artı c çarpı x kare eksi 1 de diyebilirsiniz. Çünkü zaten arkadaşlar dağıtacağız. Şu paydamız ne? X kare eksi 1 bölü paydamız ne arkadaşlar? X çarpı x eksi 1 çarpı x artı 1 de ortak paydamız oldu. Şu paydaları ne yapalım? Sadeleştirelim. Peki 6x eksi 8 eşittir. 6x eksi 8 eşittir.
Şimdi x'leri dağıtalım içerilere. Ax'leri içeriye dağıtırsak, burada da bx'i içeriye dağıtırsak ne olur arkadaşlar? Ax kare eksi ax geldi. Bu taraftan ne gelecek? Diğer b'li kısımdan bx kare artı bx olacak. Diğer taraftan cx kare eksi c gelecek. Peki burada arkadaşlar x kareli terimleri kendi arasında ortak paranteze alalım. X kare çarpı ne var? A var, B var, C var değil mi? X kareli terimlerimiz şunlardı. Bunları ortak paranteze aldık. Şimdi geldik x'li terimleri de arkadaşlar paranteze alalım. X çarpı B eksi A artı, bakın şu ikisini de aldık. Sabit olarak arkadaşlar sadece kim kaldı? Eksi C kaldı. Peki x karelik terim var mı arkadaşlar sol tarafta? Yok. O halde bunun içini neye eşitlemem lazım? 0'a. A artı B artı C eşittir 0 olacak. Peki x'li terimin katsayısı yani B eksi A'nın ne olması gerekiyor? 6 olması gerekiyor arkadaşlar. C'yi de bulabiliyor muyum buradan? Eksi C de eşittir eksi 8 ise arkadaşlar. Buradan da C ne olacak? 8 olacak. Bunları direkt söyleyebiliyoruz değil mi? Evet. Şimdi geldik. C'yi bulduk arkadaşlar. C'yi yerine yazarsak, şurada C gördüğüm yere 8 yazarsam ne olur burası arkadaşlar? C gördüğümüz yere değerini yazarsak. Hatta bizden istenen ne? A eksi 2B artı C'yi istemiş değil mi? Evet. Burada ister düzenleme yaparak da bulabiliriz ama biz direkt değer yazarak A artı B, C gördüğüm yere 8'i yazıyorum. Eşittir 0. Dolayısıyla A artı B eşittir eksi 8 mi oldu? Peki B eksi A neye eşitti? 6'ya eşitti. Taraf tarafa toplarsak arkadaşlar buradan 2B eşittir eksi 2'den B'yi kaç buluruz arkadaşlar? B eksi 1 olur. Peki C'yi de bulmuştuk. B eksi 1 ise arkadaşlar. B eksi 1 ise bakın B eksi 1 ise şurada yerine yazacak olursam A'yı kaç buluruz? Şurada B eksi 1 yazarsam diğer tarafa attık. Artı 7. A da eksi 7 olur değil mi? A da ne oldu arkadaşlar? Eksi 7 oldu. Peki bizden istenen değeri bulalım. Çünkü A'yı, B'yi, C'yi bulduk. Eksi 7 eksi 2 çarpı eksi 1 artı 8. Düzenlersek 7 artı 2 artı 8. Bu da nedir arkadaşlar? Bizden istenen şuradaki ifadeydi. Toparlarsak bu da kaç yaptı? 17 olarak buldunuz.
Diğer bir ifademiz. Şimdi burada da bir px polinomu vermiş arkadaşlar. Bu px polinomuna lütfen dikkat edelim. Px polinomu çarpı x üzeri 4 eşittir. Sağ tarafta gördüğünüz gibi 6. derece, 4. derece, 3. derece, 2. derece ve 1. dereceden bir polinoma eşitmiş. Şimdi P0'ın değerini soruyor bize. P0 polinomunun değerini bulunuz dedi. P0'ın değerini soruyorsa arkadaşlar ne yapacağız biz burada ya da ne düşünmemiz lazım? Hemen ona karar verelim. Şimdi bence şöyle yapmamız lazım. Şimdi bizden en pratik yol olarak arkadaşlar bizden P0'ın değerini istiyor. O ayrı ama öncelikle bir Px polinomunu siz x üzeri 4 ile çarptığınızda Px polinomu derecesi en az kaçtır? X sıfırdır değil mi? Derecesi en az kaç olabiliyordu bir polinomun? 0 olabiliyordu. Dolayısıyla x üzeri 4 ile çarptığımızda sol taraftaki ifadenin arkadaşlar derecesi en az 4 olur değil mi? En az 4. Yani ya 4'ten fazladır ya da 4'tür. O halde benim şuraları ne yapmam lazım? Şuradaki katsayıları ne yapmamız lazım? Sıfırlamamız lazım. Yani a eksi 5 eşittir 0'dan a'yı 5 bulacağım arkadaşlar. Bu birincisi. 2c eksi 12 eşittir 0'dan c'yi 6 bulacağım. 2c eksi b eşittir 0'dan 2 çarpı 6 eksi b'den arkadaşlar eşittir 0 olması için b'yi de buradan kaç buluruz? 12 olarak buluruz. Bu durumda bu değerleri getirip arkadaşlar yerine yazarsak x üzeri 4 px polinomu eşittir. A gördüğümüz yere zaten arkadaşlar ne olacak? Bu değerleri yerine yazarsak şuralar zaten neydi? 0'dı. A gördüğümüz yere 5 yazdık. 5 eksi 1'den 4 çarpı x üzeri 6 oldu değil mi? Artı B gördüğümüz yere 12 yazdık. A gördüğümüz yere 5 yazdık. Burası kaç yaptı? 7. Değil mi? 12'den 5 çıktı 7. 7 eksi 8 eksi 1 mi yaptı arkadaşlar? Eksi 1 çarpı x üzeri 4 oldu. X üzeri 4 çarpı px polinomu eşittir. 4 çarpı x üzeri 6 eksi x üzeri 4 oldu. Doğru mudur? Evet. Şimdi x gördüğünüz yere arkadaşlar, x gördüğümüz yere ne yazalım? P0'ın değerini soruyor bize. Şimdi P0'ın değerini bulabilmek için her iki tarafı ne yapalım arkadaşlar? X üzeri 4'e bölelim bakalım. X üzeri 4'e böldük. Şimdi burayı ayrı ayrı bölersem x üzeri 6 bölü x üzeri 4 eksi x üzeri 4 bölü x üzeri 4 dedim. Şunlar ne oldu arkadaşlar? Şu yukarıya eksi olarak geçerse, hatta şurası sadeleşti. Biz öncelikle px'i bulmamız lazım. Buradan ne oldu? 4 çarpı x üzeri 2 oldu. Peki bunları da birbirine bölersek ne olur? Eksi 1 geldi. Px polinomu bu mu? Evet. X gördüğün yere 0 yaz demiş. Soruda bizden bunu istemiş. 4 çarpı 0 eksi 1'den P0'ın değeri de kaçmış arkadaşlar? Eksi 1 olarak bulduk. Tekrar söylüyorum. Hocam biz burada neden P0 için x yerine 0 yazmadık? X yerine eğer şurada 0 yazmış olsaydınız 0 çarpı P0'dan P0 da yok olurdu zaten. 0 olurdu. Dolayısıyla arkadaşlar siz P0'ı bulamazdınız. Dediğimiz gibi Px polinomunun derecesi en az arkadaşlar 0'dır. Dolayısıyla 0 derecesiyle x üzeri 4'lü bir dereceyi çarptığımızda değil mi? En az kaçtır derecesi? Sol tarafın derecesi en az x üzeri 4 ise yani bu tarafın da arkadaşlar x üzeri 3 derecesi olması ne değildir? O halde mümkün değildir. Biz kimleri yok ettik arkadaşlar bu durumda? X üzeri 3'lü, x üzeri 2'li ve x'li terimleri yok etmemiz lazım. Buradan da arkadaşlar ne olarak bulduk? Gördüğünüz gibi eksi 1 olarak sonucu bulmuş olduk. Şimdi burada da Px polinomunun baş katsayısını demiş. Bakın baş katsayısı ile sabit terim. Baş katsayısı demek ne demektir arkadaşlar? Baş katsayısı yani şu değil mi? Peki öncelikle arkadaşlar biz ne yapalım? P2, P0 değerlerinin toplamını bölü 2 21 yapıyormuş. Peki biz ne yapalım? Burada 2'yi oluşturmak için, şunun içinde 2'yi bulmak için x'e kaç vermem lazım? 1 vermem lazım değil mi? Bu durumda P2 gördüğümüz yere arkadaşlar P2'nin değerini ne bulacağız? X gördüğümüz yere 1 yazıyoruz. Ne olur? A çarpı 1 üzeri 4'ten A olur. Artı. X gördüğümüz yere 1 yazarsak B olur. X gördüğümüz yere 1 yazarsak C olur. Artı D oldu. Bu toplam. P0 dedi. Bunun için arkadaşlar 0 yapmak için X gördüğüm yere ne yazacağım? Eksi 1 yazacağım değil mi? Bunun içine 0 yapmak için X gördüğüm yere eksi 1 yazıyorum. A çarpı eksi 1'in 4'ü artı B çarpı eksi 1'in küpü artı C çarpı eksi 1 artı D. Burayı da düzenlersek P0 eşittir. Eksi 1'in 4'ü arkadaşlar 1'dir. A yani buradan ne gelecek? Eksi B gelecek, eksi C gelecek, artı D gelecek. Peki bu ikisini toplayıp 2'ye bölüyormuş. Bu ikisini toplarsanız yani şu terimlerle şu terimleri toplarsanız ne gelir arkadaşlar? 2A gelir, B'ler gider, C'ler gider. 2D gelir bölü 2. Bu da kaçmış? 21. İki parantezine alıp sadeleştirme yaparsak A artı D eşittir kaç olur arkadaşlar? Artı D eşittir. Her iki hatta şöyle yapalım. İki parantezinde ikiler de sadeleşti eşittir 21 oldu değil mi? A ile D'nin toplamı 21 oldu. Bize ne diyor? Px artı 1 polinomunun baş katsayısı yani A'sı ile sabit terim olan D'nin toplamı kaçtır dedi. Bu da kaçmış arkadaşlar zaten? 21 olarak bulmuş olduk. Evet, çok değişkenli polinomdan bahsedeceğim arkadaşlar. Bir Px polinom birden fazla değişken içeriyorsa Bu tür polinomlara ne diyoruz arkadaşlar? Çok değişkenli polinom denir. Yani biz şimdiye kadar yaptığımız neydi? Hep px polinomu şeklindeydi. Şimdi eğer iki değişken varsa px virgül y, 3 değişkense px virgül y virgül z şeklindeki polinomlara ne diyoruz? İçinde bir tane değişkense bir değişkenli polinom, iki değişkense 2, 3 ise 3. Yani genel anlamda bunlara ne diyoruz? Çok değişkenli polinom diyoruz eğer birden fazla değişken içeriyorsa. Böyle bir polinom vermiş. Bunun anlamı nedir arkadaşlar? Bakın x virgül y verdiyse x'e eksi 1 ver, y'ye ne vereceksin? 0. O halde p eksi 1 virgül 0 eşittir. Eksi 3 çarpı x gördüğüm yere eksi 1 yazıyorum. Artı x gördüğüm yere eksi 1 yazıyorum. Y gördüğüm yere 0 yazacağım arkadaşlar. 5 çarpı eksi 1 eksi 0 artı 13. X gördüğümüz yere eksi 1 yazarsak arkadaşlar ne olacak burası? Eksi 3 olacak. Burası 0'dır. Buradan ne gelecek arkadaşlar? Şuradan 0 gelecek. Y 0 olduğu için burası da sıfırlanacak. X gördüğümüz yere eksi 1 yazdığımız için buradan eksi 5 artı 13. Burayı da düzenlersek kaç yapar arkadaşlar? Eksi 8 artı 13 yani kaç oldu arkadaşlar? Sonuç 5 oldu. Şimdi bu defa da bize bir derece sormuş arkadaşlar. İki değişkenli. Burada da x'lerin ve y'lerin derece bulurken arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İki değişkenli ise ya da üç değişkenli ise x ve y değişkenlerinin kuvvetlerini topluyorsunuz. 3 ile 5'i topladınız arkadaşlar 8. Burası 8. Burası kaç yaptı? 7. Hangisi daha büyük? 8. O halde bu polinomun derecesine ne diyeceğiz arkadaşlar? 8 diyeceğiz. Evet, bu dersimiz de burada bitti. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.